Sene 1914. Dur dur dur. Bir dakika. Evet abi. Ya, yok yok yok. Yok Paşa, Osman Gazi, Orhan Gazi şarap içiyorum. Eminönü Köprüsü'nde. Rahatım o sana Gözlerim cabraklı. Çok tehlikeliyim. Gözlerime bakacak bir yeri kalma bulamıyorum. Bir baktım Fatih Sultan Mehmet. Ne var Fatih dedim? Kenan abi, Kenan abi. Buyur Fatih dedim. Düşman dedi bizim bu akşam dedi alımız sikecek dedi. Savaş gel. Tamam Fatih dedim. Ben dedim buradayım. Bak yara fikirim dedim ben buradayım dedim bu senede. Siz zaten o senelere de dünyada yoktunuz. 1914. Canım kardeşim. Ben vardım. Fatih dedim ben hallederim bu işi. Kenan abi fazla iş mi? Git lan kendine bir şarap al dedim dedim. Kafamı arıza etme Fatih dedim. Çaka. Para yok dedi bende Kenan abi. Adamın zaten Fatih Sultan Mehmet. vardı. Attım Fatih'e üç tane erkeğe git lan dedim. Kendine bir şarap al gel benim yanıma otur dedim. Fatih koştura koştura bir şarap aldı geldi dedim <laughs> yanıma. Üç akçı aldı ama çakal. Ya zaten zavallı kardeşim benim çok severdim Fatih'i benim o senelerde. Tamam canım çabuk edeyim. Bir sürü top hazırlamış kendine. Berler açacağız, berler açacağız. Ya Fatih dedim kafana sakma. Ben dedim bu düşmanın anasını bek benim boynumun bordo olsun dedim bu akşam. Çalışıyor mu? Tabii canım. Senin Keran abim <laughs> varken dedim. <laughs> hiçbir şeyden korkma. Ya bırak o ayaklara dedi. Bir baktım. ben dedi gidiyorum dedi Keran abi. Nereye gidiyorum Fatih dedim. Beni bırakmadan gitme Ben dedi savaşmaya gidiyorum. Gittim git <laughs> dedim Allah belanı versin. versin git dedim. Bir baktım çat tarafı silah sesleri, mermi sesleri, top sesleri. Bu yanıma. Yanıma bir geldi üç tane asker. Kenan komutanım, Kenan komutanım. Buyur asker dedim. Yani. Fatih öldü dedi. Yani. Ne dedim? Fatih öldü mü? Öldü dedi komutanım. Evet. Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz dedim. Fatih topladı mı? Fatih'ten kalan yarım şarabı da ben bir içtim bir. Oldu bir mi? Oldu mu ki? Onu üşemişti içine. Allah ekber, Allah ekber. Fatih'in topladı Fatih'ini. Yer misin, yemez misin düşman. Çişe geldi. Bir baktım, aradan bir saat geçti beye geldi. Beş tane asker geldi ama. Komutanım dedi. Kenan komutanım dedi, buyur asker dedi. <laughs> Düşmanım dedi, anasını sıktın dedi. <laughs> Yavaş gel. İstanbul'u fethettin dedi bu akşam sen dedi. Hangi köprü tamam. dedim? <laughs> Bana bak dedim asker. Hacivat köprüsü. Karşımda dedim işimane topladı dedim şöyle. İşimane topladı. Askerler dedim bu saatten sonra dedim İstanbul'u fetheden kişi dedim Fatih Sultan Mehmet'tir dedim. He, Benim ismim dedim yok. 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 Var mıyım dedim yokum. Emredersin komutanım. Tuğ. Emredersin mi olsun dedim. Ne olsun? Bu saatten sonra dedim İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet oldu ben yokum dedim. Sen şaraba devam. Ben dedim hala hayatta yaşıyorum. Hala köşede içiyoruz. Ama Fatih öldü o öldü bu öldü. Ben yaşıyorum. İstanbul'u fetheden benim. İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet değildir. Ben fethettim ben İstanbul'u. İstanbul. İstanbul.